Şimdi dünyadaki rakamlara bir bakalım. Hangi ülkede vaka sayısı ne durumda, vefat sayıları ne durumda, koronavirüsün yayılma durumu ve normalleşme sürecinin rakamlara yansımasına hep birlikte bakıyoruz. Amerika Birleşik Devletleri hem vaka sayısı hem de vefat sayısı baz alındığında ilk sırada koronavirüsle mücadelede 1.706.226 vaka var ve 99.805 de vefat var Amerika Birleşik Devletleri'nde. Amerika'yı hemen Brezilya izliyor. 376.669 vaka sayısıyla Rusya, İngiltere, İspanya diye takip ediyor. İspanya'da 235.400 vaka var, 26.834 vefat var. İtalya'da 230.158 vaka, 32.877 ölüm görüyoruz. Fransa, Almanya, Türkiye, Hindistan, İran, Peru ve Kanada diye devam ediyor bu liste. Çin'den sonra en çok etkilenen ülkelerden biri Japonya dedik. Normalleşme süreci başladı Japonya'da da. Sağlık Uzman Kurulu'nun bir onayı var ve 5 eyalette daha OHAL uygulaması kaldırıldı. Böylece ülkede aslında OHAL'in tamamen sona erdiğini söyleyebiliriz.
Japonya'da normale dönüş için düğmeye basıldı. Ülkede OHAL'in uygulandığı son 5 eyalette uygulamanın kaldırılmasına karar verildi. Covid-19 salgınının büyük ölçüde kontrol altına alındığı Japonya'da hayat normale dönüyor. Virüse bağlı toplam 830 ölümün yaşandığı ülkede son 24 saatte tespit edilen 31 yeni vaka var. Günden güne azalan vaka sayısı nedeniyle hükümet ülkenin kademeli açılışı için harekete geçti. Başbakan Shinzo Abe ve hükümet kurmaylarının OHAL'in kaldırılması önerisine uzman kuruldan yeşil ışık geldi. Alınan kararla yaklaşık 1,5 ay süren karantina uygulaması tamamen sona ermiş oldu. Ülke genelinde hayatın bugünden itibaren kademeli olarak normale dönmesi bekleniyor. Japonya'da artan Covid-19 vakaları nedeniyle 7 Nisan'da 7 eyalette geçerli olacak şekilde OHAL ilan edilmişti. 16 Nisan'da ise kararın kapsamı tüm ülkeyi içine alacak şekilde genişletilmişti.